Ayıptır ya. Sen nasıl bayram kutlamak bu ya?
Her zaman aynı şeyi yapıyor.
Sen nerede kaldın?
Resmen provokasyon. Ya bakın, siyaset yaparken bile birazcık, azıcık nezaketli olun ya. Ya bir zerre be ya. Ya sen beni nasıl gerici diyebilirsin ya?
Tamam.
Maksadını hep aşıyorsun ya.
Hayır, oturur musun yerine?
Bak aslında var ya, bomboşsun be. Bomboşsun be sen.
Kadınları duvarların, örtülerin arkasından çıkaran Atatürk, çağdaş Türk kadınının varlığını dünyaya ispatlamıştır. Gerici zihniyete rağmen bu ülke Atatürk rehberliğinde Sabiha Gökçen'i göklerde izledi. Safiye Ali'nin ilminden faydalandı. Behice Boran'la da siyaset yaptı. Gerici zihniyet yıllar oldu Cumhuriyet'le savaşını sürdürüyor. Ama kadınlarımız Cumhuriyet'in yüzüncü yılında dünyanın en iyisi olduklarını kanıtladılar. Filenin sultanları onca geriliğe, gericiliğe rağmen birer cumhuriyet kadını olarak bayrağımızı göklerde dalgalandırdılar. Filenin sultanları onca geriliğe, gericiliğe rağmen Filenin sultanları onca geriliğe, gericiliğe rağmen birer cumhuriyet kadını olarak bayrağımızı göklerde dalgalandırdılar. Hasta bir ülkenin tedavisini eğitimde aramıştır. Cumhuriyet kurulduğunda okuma yazma oranı yüzde beş bile olmayan, Cumhuriyet kurulduğunda okuma yazma oranı yüzde beş bile olmayan ve büyük çoğunluğu köylerde yaşayan bu toplumda kalkınmanın köylerden başlaması gerektiğini öngörmüştür. Köy enstitüleri bütün, tüm dünyaya örnek olan ancak gerici görüşe dayanamamış Cumhuriyet reformudur. Tam yüz yıl önce Atatürk tek adamlığa ve diktatörlüğe karşı durmuştur. Aslında Cumhuriyet bilgisizliğe, bağnazlığa, yobazlığa, yoksulluğa karşı da verilen bir savaştır aynı zamanda. Bu günümüzde de hala aynı şekilde devam etmektedir. Bu günümüzde de hala aynı şekilde devam etmektedir. Bu günümüzde de hala aynı şekilde devam etmektedir. İçinde bulunduğumuz yönetim anlayışı Cumhuriyet'in temeline ters düşmektedir. İçinde bulunduğumuz yönetim anlayışı Cumhuriyet'in temeline ters düşmektedir. İçinde bulunduğumuz yönetim anlayışı Cumhuriyet'in temeline ters düşmektedir. Kadınların maruz kaldığı gerici yaşam müdahaleleri Cumhuriyet'in kadınını koyduğu yerden her geçen gün uzaklaştırmaya çalışmaktadır.
Bir, bir saniye, bir saniye. Bir, bir saniye sayın konuşmacı.
Ayıptır ya. Sen nasıl bayram kutlamak bu ya?
Her zaman aynı şeyi yapıyor.
Sayın Başkanım, müdahaleleri, müda, müdahaleleri lütfen şey yapın, konuşmamı bitiriyorum.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Buyurun kardeşim. Buyurun. Buyurun. Hayır
Her zaman aynı şeyi
Konuşmamı bitirmeye müsaade edin, ben Cumhuriyet konuşması
ama bak.
Konuşmanızda her zaman aynı şeyi yapıyorsunuz abi.
yapıyorum. Cumhuriyeti kesemezsiniz.
Cumhuriyeti kesmiyoruz.
Her zaman aynı şeyi.
Okuduğunu anlayan bir nesle
Yerinize geçer misiniz?
Kesin sesi.
Tamam, bitti. Yerinize geçer misiniz? Maksadınızı aştınız kardeşim, buyurun.
Şey, e, Adil Bey gene aynı şeyi
Aynı.
Aynı şeyi yap.
yaptı burada.
Evet.
Provokatörlük yapıyor.
Evet.
Yani burada resmen provokatör. Ya bakın, siyaset yaparken bile birazcık, azıcık nezaketli olun ya. Ya bir zerre be ya. Ya gerici ne demek ya?
On kere söyledim başkanım.
Ya sen beni nasıl gerici diyebilirsin ya?
Tamam. Tamam, bırakın. Evet arkadaşlar, elli sekizinci gündem maddesi.
Zeynep Hanım'a siz burada nasıl gerici dersiniz ya?
Oturur musun kardeşim yerine?
Ya maksadını hep aşıyorsun ya.
Hayır, oturur musun yerine?
Bak aslında var ya, bomboşsun be. Bomboşsun be sen. Bomboş birisin sen be. Bomboş birisin yani.
Bir saniye, bir saniye. Bir dakika, bir saniye kardeşim, bir dakika.
Ya yanlış anlamadım.
Bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
Bomboş demek ki. Aynı şey geçen yılda oldu ya.
Hayır.
Değer mi ya?
Şimdi bir dakika Orhan Bey. Bir saniye kardeşim, bir dakika. Yani bizim bizim bu kafatasçı zihniyet bu kadar geçmişine küfreden, senin dört yıl, dört nesil önce atalarındı. Hiçbir Amerikalı'dan, hiçbir Avrupalı'dan, Çin'inden, Japon'undan atalarına bu kadar küfreden bir insan çıkmamıştır. İşiniz gücünüz dört nesil önce şeyinizi kötülemek. Yani sizin kendi dedeleriniz değil mi? Osmanlı'yı gömerek bugün Cumhuriyeti ön plana çıkarmak hoş mu? Ama bilmeden cahilce. Artı bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim. Bu milletin yüzde doksan beşi cahilmiş geçmiş dönemde. Ne demek ya? Ne cahili? Sen bir gecede alfabeyi değiştirirsen yüzde doksan dokuzu cahil olacak tabii. Okuma yazma oranı cahil diyorsun.
Başkanım.
Kardeşim oturur musun? Otur yerine.
Buyurun. Levent Bey buyurun.
Mikrofonun kapalı. Boşuna konuşma. Mikrofonun kapalı. Evet öyle. Haddini aşma kardeşim.
Provokatifi yapıyorsun.
Ya niye konuşuyor kardeşim?
Grup adına söz ver.
Maksadını aşıyor ya. Tamam, ara veriyorum kardeşim, tamam.